Son yıllarda dünyanın her yerinde görülmemiş bir sıklıkla doğal afetlere şahit oluyoruz. Peki insanoğlu bu hadiseleri nasıl okumalı? Bu afetlerin özel bir manası var mı yoksa bunlar sıradan tabiat olayları mı? Tabiattaki hiçbir hadise sebepsiz ve hikmetsiz değildir. Zira her şey olduğu gibi tabiat hadiselerini de yaratan Allah'tır. Bu hakikat ayet-i kerimede şöyle ifade buyrulur. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içinde tek bir taneyi dahi bilir. Yaş ve kuru ne varsa apaçık bir kitaptadır. Kainatta bir yaprak bile Allah'ın iradesi, bilgisi ve izni dışında düşemezken koskoca beldelerin rastgele bir şekilde sarsıldığını düşünmek akıl dışıdır. Müslümana düşen görev kainatta meydana gelen her şeyi hikmet penceresinden değerlendirmektir. Cenab-ı Hak bu afet ve felaketlerle insanoğluna derin bir acziyet ve hiçlik içerisinde bulunduğunu ve bu dünyadaki asıl vazifesinin kulluk olduğunu hatırlatır. Ayrıca dünyanın faniliğini, ölümü ve esas hayatın ahiret olduğunu bildirir. Bilhassa kıyameti, yani kainat çapındaki o büyük infilakı hatırlatarak biz kullarını ikaz eder. Mesela fay hatları. Allah toplumları fay hattını harekete geçirmeden, yani zahiri bir sebep olmaksızın da helak edebilir. Ancak bu fay hatlarını devamlı olarak kullarının gözü önünde bulundurur ki kıyamet günü gerçekleşecek olan hakikat unutulmasın. Böylece Cenab-ı Allah insanoğlunun ahiret yurduna hazırlıkta gaflete düşmeyip uyanık olması için bir nevi lütufta bulunuyor. Elbette bu ilahi ikazlar fay hatlarından ibaret değil. Sel, fırtına, tedavisi mümkün olmayan bulaşıcı hastalıklar vesaire hep bu kabildendir. Bu ilahi ikazlar olmasaydı insanoğlu ansızın ve gafilane bir şekilde ölümün pençesine düşer ve ebedi felaketlere düçar olurdu. Bu itibarla merhamet sahibi olan Allah Celle Celaluhu Hazretleri kullarının dikkatlerini mutlak gelecek olan hakikatlere çekmek ve çok geç olmadan önce onları manen uyandırmak için çeşitli hadiseleri meydana getirmektedir. Bu tür felaketler Allah'a isyan edenler için bir kahır tecellisidir. Toplumdaki fertlerin ekseriyeti nefsani azgınlıklara meyletmişse, şer galip olmuş, vicdanlar günahlarla kirlenmiş, kalpler isyankar olmuşsa bu hal aslında rahmet olan yağmurların sel felaketine dönmesine veya tamamen kesilip kuraklığın vuku bulmasına, bazen de depremlerin zahiri sebebi olarak gösterilen fay hatlarının infilakına sebep olur.
Bu tip acı hadiseler insanların isyanları ve günahları sebebiyle meydana gelir. Yani vicdanların kirlenmesiyle ruhlarda yaşanan manevi depremin ardından yeryüzünün felaketleri tahakkuk safhasına girer. Ayrıca bu ilahi ikazlar kimi bölgelerde deprem, kimisinde tsunami, kimisinde yanardağ patlamaları, bazı bölgelerde kuraklık, bazılarında ise sel gibi çok farklı şekillerde vuku bulmaktadır. Ayet-i kerimede buyrulur. İnsanların bizzat kendi işledikleri kötülükler yüzünden karada ve denizde fesat çıktı, düzen bozuldu. Bu ise yaptıklarının bir kısmının cezasını Allah'ın dünyada onlara tattırması içindir. Olur ki onlar bu sayede kötü hallerinden dönerler. Bir takım afetlerde kurunun yanında yaş da yanar misali masum çocuklar ve salih kimseler de vefat ederek hükmen şehit olmaktadır. Bu hususta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kul kendisi için cennette hazırlanmış olan makama ameliyle erişemeyecekse Allah onun bedenine veya malına veya çoluk çocuğuna bir bela verir. Sonra Allah o kulu bu musibete sabretmeye muvaffak kılar. Nihayet Allah o kulu kendi katında hazırlamış olduğu manevi makama eriştirir. Diğer bir hadis-i şerif de şöyledir. Kulun Allah katında bir makamı vardır ki ona ibadetle erişemez. O makama erişinceye kadar Allah onu hoşuna gitmeyen musibetlerle imtihan eder. Velhasıl meydana gelen afet ve musibetleri materyalist bir dünya görüşüyle seyretmek ve sırf zahiri sebeplere takılıp kalmak meselenin hikmet ve hakikatinden gafil kalmaya sebep olur. Bir Müslüman bu tip hadiseleri manevi yönden de tahlil ederek imani ve İslami ölçülerle değerlendirmekten gafil kalmamalıdır. Hani ne derler bilirsiniz. İnsanoğlu beşik sallar, bebekler uyusun diye, Allahu Teala yeryüzünü sallar, insanlar uyansın diye. Mesele bu. Allahu Teala memleketimizi, milletimizi ve alem-i İslam'ı her türlü bela, musibet, afet, deprem ve salgın hastalıktan muhafaza eylesin. Amin.